Ay sabah olmuş ha. Hemen elimi yıkayıp sabah kahvaltısına geçeyim. Ay, neden oturdum ya? He? Buraya. Fış fış boyum yetmiyor ama yapıyorum. <laughs> O zaman gidelim. Sonra banyoya gideceğim. Şimdi mi giysem ya, çok istiyorum. Ama sonra. Şimdi kahvaltıya gideceğim. Sen kahvaltı yemeğe gidiyorum. Zaten annem de tatile gitmişti ya. Keşke evde olsa. Ben de gizli gizli havuzu açacağım. Dış havuzuna mı gideceğim ya? Ben gizli gizli havuzu açmayı biliyorum arkadaşlar ya. Çok kolay, size de öğretirim, tamam mı? Hadi o zaman devam edelim. Ben ne yesem ne? Kendim hazırlayacağım. Hamburger yiyeyim o zaman. <laughs> Hamburger. Bu da yiyeceğim ben. Hamburger zaten. Bu da. Ay kapı çaldı ya. Bu kim? Yabancıysa banlarım. Acaba kim? Koş koş koş. Bu da kim? Aa. Bu da kim? Dondurma da. Zaten şunu banlayayım bir. Ef, bu melekmiş ya. Ay. Hayır kabul etme. Ya kabul etme. Hayır kasamı patlatacak. Kasamı patlat. Ban. Evet arkadaşlar ben ne diyeceğim? Ben kahvaltımı yapayım. Da. Heh. Ay çok uzakta ya, ben yetişemem. Heh tamam. Yam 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 yam. Tamam. Ay. Ne? Tamam. Alalım. Şimdi ne yapsam acaba? Ya mayolarımı giymem lazım ya. Mayolarımı giyip havucu giyeceğim. Ay, yürüyemiyorum. Ay bak oldu ya. En nefret ettiğim şey zaten. Oyundan atırsam daha çok nefret edeyim. Bu evimi asla bırakmam. Ne yapsam ya arkadaşlar? Acaba göle mi gitsem? Ay, hemen mayolarımızı giyip gelelim. Evet arkadaşlar buraya civ, civ, li, ma, ay, maya yazdık. Gönder. Civciv. <laughs> Ben ne ya yazdım ya? Şapka takmayacaktım. Neyse takayım ya. Yok takmayayım. Şimdi takayım.
Ben ne yapacağım? Tamam. Şimdi o zaman buraya şu altı civcivli mayo yazalım. Civcivli mayo. Ay, yanlış yaptım ya. Mayo. Aa! Aa, çok güzel. Ama üstümü işleyeceğim. Şimdi size göstereyim. Burada bir tane boş bir yer vardı. Size. Bu mu? Aa, hayır bu değil. Nerede ya? Ef, bir türlü bulamadım zaten. Heh, buldum. Ama çantamı çıkartmam lazım çünkü kerpiyeler çıkarttı. <laughs> Alayım ya, eşyalarımı koy. Yok diyorsun. Ne kalacağım ya? Çok tatlı yüzü. Ya, tatlı yüze kıyılır mı ya? Hadi o zaman yüzmeye gidelim. Ben göle gidelim. Ay, gideyim. Bu ki hemen yesin. Fil. <laughs> Evimin içine. Hemen ışınlanalım bence direkt. <laughs> Ha, gidelim. Ben yüzmeyi bilmiyordum ya. Ne yapacağım? En iyisi. Ben geriye ışınlanayım. Yapamadım. O havuza mı ışınlansam? Ev havuzuna mı ışınlansam? Aa, bu yere ışınlanıp aşağıdaki havuza gidebilirim. Koş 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 Burki'ye koş. Koş Burki'ye. Koş. Ya bir koşamadım ya. Hiç hızlı da koşmuyorum. O havuz hep serin. Zaten ama ben simit takayım. Burada simitçi vardı. Köşede bir tane ördekli simit var. Hemen alalım. Taktım ya sonunda. Çok güzel oldum ya. Çok tatlıyım. Dur o zaman biz devam edelim. Ho, ho. Kay kay. Kay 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 kayayım. Sonra zıplama tahtasında size bir özellik göstereceğim. Gidiyorum ben. Bye.
Ay ay, bir sürü ettim ya. Bir türlü gidiyormuş ya, ben hemen filmi ışınlanayım. <laughs> Tam da zaten çok güzel. Gel bak. Önce dişlerimi fırçalayayım, banyoya giyeyim. Ay banyoya giyip dişlerimi fırçalayayım, sütümü içeyim, uyuyayım. Ama ilk kıyafetlerimizi değiştirelim. Hadi değiş değiş değiş. Ay uyku arabamı da giymişim. Birazcık arabamla oynayayım bari. Çok güzel araba. Ben bunu çok seviyorum. Hii! En iyisi ben bunu kaydedeyim. Kaydettim. Boyuma yani. Tamam tammış. Ay pırıltı mı takacağım ya? Gelin pırıltılar. Sarıyı takayım ben ya. Yok istemiyorum ben. İstemiyorum. İstemiyorum. Heh. Tamam. Şimdi ben bu ev havuzunun açılışını biliyordum. Neden o zaman açmadım arkadaşlar? Bakın şimdi size göstereceğim. Size göstermek için ayarlayayım. Evet arkadaşlar ayarladım. Şimdi bu premium erişimine tıklayın. Bakın ev havuzu diyor ama premiumla açabilir. Sonra premium havuzuna tıklıyoruz. Alın size havuz. O zaman ben hemen birazcık arabacılık oynayıp yemek yiyeyim ama maymuş. Gergedanla mı oynasam maymuş. Maymuş. Maymuş da çok büyük ya. Maymuşu bırakayım ben koltuğa. Yatağımı giyeyim hatta. Hii. Arabayla uyuyacağım ben ya. Pijamasız mı uyusam ya? Böyle mi uyuyayım? Geç uyuyacağım bugün ya. Maymuş. Hadi seni yatırayım. Yatağa. Hadi çık bakayım. Ha, yat. Yatırayım hemen. Yatıramadım. Niye maymuş koydum? Şimdi gergedan da yatsın. Hı, yattılar. Ne güzel uyuyorlar ya. Çok tatlışlar. İkisini öpeyim. Gelin bakalım. Ah. <laughs> Hı, yat bakalım. Seni de öpeyim. Uyu bakalım. Hadi bay bay. Geceler. Ben de sütümü içip uyuyayım bari. Ama pijamalarımı giyeceğim. Pijamalarımı da hemen şurada giyeyim. He. Tamam. Şimdi buradan.
Civ. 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 Li. Pijama. Civcivli pijama. Gönder. Ne? Sarı pijama. Pijama. Gönder. Gönder. Hadi çık. Şeyi pijama yazdım, çık. Ay çok tatlı. Sarıyı çok seviyorum, o yüzden şeyi giyeceğim. Bu nasıl? Aa, bu çok açık. Çantamı da çıkartacağım zaten. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar yaptım. Ay. Şunun içini de açalım. Ne oldu ya? Şarj şarj. Aa, 19. Heh, ışığını açtım. Ayarlarım sonra. He, hangisini giyeceğim hemen seçmem lazım. Şarjı bitecek çünkü. Bilgisayarımın. Arkadaşlar hemen seç seç. Nerede bu? Heh, buldum. Tamam, şimdi aç. Alt bir tane şeyi. Tamam. Şimdi arabamızı çıkar. Buradan çanta, araba. Olmamış. Çanta, dur. Ah. Arabamla uyuyacağım. Ya alt bir tane kişi giyeceğim ben. He, tamam. Şimdi bakayım. He tamam. Uyku vakti geldi. Hemen uyuyayım da çok güzel bir gün olsun. Koş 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 koş. Ama ben evde birazcık koşmak istiyorum. O zaman koşalım. Hadi. <laughs> Öf ya, keşke evde oyuncak da olsaydı. Ben parka gidip oyuncaklarla oynayayım. Şimdi ineyim merdivenden. Merdivenden atlayabilir miyim deneyelim. Şuradan atlamayı. Ah, düşeceğim. Düşemedim ya. Çok kayayım ben. Şişkoyum ya. Ben arabamızla gidelim o zaman. Hemen hızlı hızlı. Arabamızı alalım. Mesela bu arabasını getirdim. Hemen bu arabasıyla gidelim. Çok hızlı. Hızım da zaten 70. Ben bu arabayı nasıl kullanacağım? Ay. <laughs> Bu arabayla hiç kimse süremez bebekler. Ben yolda gideceğim. Ay bir dakika. Aa, polis yerine gitti. Bu işlemde bir şey yok. Ah. Özür dileyim. Koş. Bu arabayı hiç süremiyorum. Bir dakika. Siyah. Siyah mı alsam acaba ya? İh. Kaşı kapalı ya. Ya yiyeyim ya. Ben bari keseyim o zaman. Dondurmacı. Dondurma. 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 Aa, dondurmayı istemiyorum zaten. Eridi. He, hemen hızlı hızlı koyayım. Bana zıpla. Koş koş koş, pijamalarla geldim ya. Bebeklere bir şey olmaz. Hangisini acaba? Bir dakika gelirim. Yam, yam, yam. Kaç? 4, 5. Başka ne var ya? Ben bunu istemiyorum. Kurabiye de istiyorum. Kurabiye. Dın dın dın. Kurabiye. Dın dın dın. Bir helikopter mi uçacağım ya? Bakkala gidelim bakkala. Hah, gıda marketine gidelim. Gıda marketi güzel. Ay ışıklarını açayım hadi. Heh, ışıklı. Dı dı dın dın dın. Ne ne ne. Oh, oh. Ya ben artık bir yemek istiyorum ya. Bana bir şeyler oldu. Ne oldu ya? Bir dakika. Ben uyamış mıyım? Heh, gıda marketine bakalım. Yok gideceğim. Aa, evet. Hey. O, ben 5 yaşındaydım. Şimdi 6,5, 7 yaşındayım. Yuhu, 7 yaşında gittim. Yuhu, yuhu. 6 yaşından 7 yaşında oldum. Ama hala çok. Hemen sütümü de içiyorum zaten. Süt içiyorum, küçülüyorum. Ya yine 5 yaşındayım. Çıkardım ama süt içmem. Bir dakika. Benim bir şeyim yok burada. <laughs> Bir şey alayım. 6 ve 5 şey lazım. Şam markete gidip alayım.
Ne alsam acaba? Hayır, dondurma olmaz. Doritos mu? Cips. Bu ne alayım? Gıda marketinden de bir tane mavi cipsinden alayım. Ben çok seviyorum. Çikolata alayım bir de. İyi, bu ne çikolatasıydı? Dubai çikolatası. Heh, Dubai çikolatası ile gidelim. Ye. Aşk neşe güzelliği yok. İyi, bakamıyorum. Heh, koş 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 koş. Sonra sinemaya gireyim ben de, patlamış bir şey var çok ya. Ha, koş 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 koş. Ay. Koştum. Gıda marketine. Hemen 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 hemen. Hızlı. Ya hızlı bile değilim ya. Keşke küçük arabama binseydim. Hah, geldim. Gıda markete. Cipsik cipsik. Hot köpekler mi? Hot köpek. İstemem. Cips. Mavi ya. Sarı bir şey yok mu? Ben sarıcıyım. Ne anlamıyorum zaten. Öf, burada da çikolata varmış ya. Neyse. Siyah alayım. Siyah siyah siyah. Şurada da şöyle. Hangisini sileceğim? Ya işte açlamayacağım. Ha, bunu sileyim. Yakşin. Hemen siyah. Arkadaşlar silahın yeni özelliği var, size göstereceğim şimdi. Şimdi. Bir tane güzel bir küçük alalım. Şunu alacağım. Şimdi ise bakın. Ne tıklıyoruz? Sonra özelliğine bakın. Sonra buradan istediğimiz renk yapabiliriz. Ben sarı. Sarı. Ama sarı yok ya. Sarı yok. Bu olmaz. Çok kötü. Af. Bu tabanca aynı bir şaf ya. Şaf. Şaf tabanca. Ha, bu güzel mor. Mor alayım. Bakın şimdi. <laughs> Arkadaşlar size silah geliyor. Dikkat edin, eğilin. Arkadaşlar hadi. Silahın olduğu yere bir parmağınızı koyun. Hadi bakalım, ben de koyuyorum. Ay. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Çift tıkla ve yere yatayım. Bye bye. Nasıl tıkladın? Hadi görüşürüz. Abone ol, videomuza like atmayı unutmayın. Like like like.